Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muzlu rulo pasta yapacağız. Pandispanyası süper bir pasta olacak. Bu yaptığımız pandispanyayı başka pastalarda, yaş pasta, daha değişik rulo, küçük rulo pastalarda da kullanabilirsiniz. Çok güzel bir pandispanya oluyor. Yağ yok, hafif. Şimdi malzemelerimi söylüyorum. Açıklama kısmında tekrar yazacağım. Şu şekilde 3 fincan kahve fincanı <clears throat> şeker, 3 kahve fincanı un, 4 tane yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu kullanıyoruz. Bu pandispanya için. Muhallebisi için de çok güzel bir muhallebi bu da. 2 kaşık un, 2 kaşık nişasta. Şu şekilde 2 kaşık un, 2 kaşık nişasta buraya ayarlıyorum ben. 1 kilo süt, 1 litre, 1 su bardağı ölçüsü bu. Dolusu şeker kullanıyoruz. Onu daha sonra yapacağız. Arası için de muz kullanıyorum ben. 2 muzu büyük muzlardan 2 muzu parçalayıp koyacağım arası için. Şimdi yapma işlemine başlayalım yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebisine geldik. Hemen 1 litre sütümü döküyorum. Üzerine 1 su bardağı şekerimi koyacağım. 1 su bardağı şekerimi koyuyorum. Karıştırıyorum. Biraz kısacağım altını. Elim yanıyor çünkü. Nişastamı koyuyorum yavaş yavaş. Evet. Bunları şey olmasın diye, böyle pütür pütür olmasın diye yavaş yavaş ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Muhallebi piştikten sonra, dediğim gibi açıklamada ben yazacağım. Muhallebi piştikten sonra bunu soğutuyoruz, yani soğuğa yakın ılık olacak. Buz gibi olmasına gerek yok. Muhallebinin üstüne bir paket krem şanti döküyorum toz olarak ve blenderla tekrar çırpıyorum. Kıvamı çok güzel oluyor. O da muhallebi soğuduktan sonra yaparken tekrar göstereceğim size. Bu şekilde muhallebiyi pişiriyoruz. Bitmeye yakın, pişmeye yakın. Burada vanilyam var. Vanilyamı dökeceğim içine. Güzel aromalı kokusu, vanilyanın kokusunu verecek.
Evet arkadaşlar, pandispanyamız bu şekilde, bakın çok güzel oldu. Ben bunu rulo pasta yapacağım için şu an sıcağıyla birlikte hemen kıvırmam lazım. Ama siz başka türlü kullanmak istiyorsanız kesip yapabilirsiniz. Şöyle 3'e bölüp 3 katlı yaş pasta da yapabilirsiniz. Bugün ben rulo pasta yapacağım. Ve bu şekilde eğer sıcağıyla yapmazsanız daha sonra soğuduktan sonra kuruduğu için hiç yapamıyoruz. Sert olur. Bunu böyle bu şekilde kıvırdım ve bekleteceğim. Daha sonra yağlı kağıttan çıkıp tekrar aşamada görüşürüz.